Dostlar merhaba. İki gündür kanalımıza video atmıyorduk. Şimdi bugün itibariyle yine yüz x yapma potansiyeli olan, yani beklentimizin bu yönde olduğu bir coin tanıtımı daha yapacağız. Daha doğrusu token tanıtımı yapacağız. Tokenimizin adı Kabosu. Şimdi arkadaşlar Kabosu yol haritasını inceleyeceğiz birlikte. Neyi amaçladığını belirteceğiz. Bu arada Hotbit ve Probit borsalarında listelenmeye başladı. Ne kadarlık bir artış yapacak, yapmış bugün itibariyle. Dün çıktı bunlar bu borsalara. Ne kadarlık bir artış sağladığı, yani gelecekte nasıl bir potansiyel vaat ettiği bizlere, bunları irdelemeye çalışacağız. Ee, videoyu sonuna kadar izlerseniz eksiksiz bir şekilde videonun sonunda arkadaşlar yatırım yapıp yapmamak tabii ki sizin inisiyatifinizde. Söylediklerimizin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bunu videonun başında belirtelim. Daha sonrasında yazan arkadaşlar oluyor. Mesela <clears throat> Bitcoin Reflect'te biz videonun tanıtımını yaptığımız anda değeri, yani önünde tabii ki bol sıfır vardı da, yani değeri yüzde yüz artmış durumda şu an. Yani dinleyen arkadaşlar kazanmaya devam ediyor. Tabii ki terste kaldığımız anlar olabiliyor. Lakin sabırlı olan insanlar eninde sonunda kazanıyor arkadaşlar. Özellikle bu kripto para borsası için yani şaşmaz bir gerçek. Onu belirtelim. Şimdi arkadaşlar Kabosu Coin, Doge'un kız kardeşi olarak ortaya çıkan bir tabiri caizse meme coinlerden biri. Daha doğrusu tokenlardan biri. Şimdi e, yol haritasına bakıldığı zaman arkadaşlar birinci seviyedeki yol haritası hepsi gerçekleştirildi. Neydi bunlar? Birincisi Coin Market Cap'ta listelenme. Bakıyoruz. Listelenmiş mi? Evet. İkincisi CoinGecko'da listelenme. Listelenmiş mi? Evet. Daha sonra birinci seviye bir markette listelenme, yani borsada listelenme hedefi vardı. Listelenmiş mi? Hotbit ve Probit'te listelendi. Daha sonrasında YouTube, TikTok ve birçok platformda çeşitli tanıtımları yapıldı. Şimdi bu coin artık ikinci hedefine, yol haritasına, yani belirtilen yol haritasına geçmiş bulundu. Şimdi ikinci hedeflerinde ne var? Stake etme mekanizmalarını aktif etme gibi bir yol haritasında belirtmiş oldukları hedefleri var. Stake etmekten kastımız da şu. Atıyorum on milyar adet Kabosu coin hold, holder yapacaksınız. Yani stake edeceksiniz. Size belli bir miktar Kabosu coin verecek. Tabi bunun hangi borsada <clears throat> olacağı ile ilgili şu an bir açıklama yok. Lakin bunun en kısa zamanda açıklanmasını bekliyoruz. Öte yandan ikinci seviye bir markette, ki benim beklentim şu an G T O borsası ile alakalı. G T O borsasında listelenme gibi bir durumu söz konusu. Ayrıca Kabosu'nun arkadaşlar Reddit'te okuduğum, forumlarda okuduğum, konularda baktığım, insanların konuştuğu, yani tabii ki şu an sadece bir dedikodudan ibaret. Lakin şöyle bir durum var. Kabosu kendi borsasını oluşturmaya çalışan bir token arkadaşlar. Bu nasıl olabilir? Merkeziyetsiz bir yapı platformu oluşturup aynı PancakeSwap gibi, yani bunlara biz D E X borsalar diyoruz. Merkeziyetsiz yapısı olan böyle bir borsa oluşturma hedefleri var. Şimdi bu token'ın değerine bakıldığı zaman arkadaşlar Önünde altı yedi sıfır var. Ki bu token bugün pardon dün itibariyle önünde sekiz sıfır bulundurarak sıfır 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 diye gidiyor. elli üçten giriş yaptı ve sıfır nokta önünde yedi sıfır olana kadar beş yüz elliye kadar bir iğne attı. Yani A T S seviyesine ulaştı. Şu anki değeri ise iki yüz kırk civarlarında. Önünde yedi sıfır var. Yani en dipten en sona bakıldığı zaman bir gün içerisinde, yani dün itibariyle on kat artmış bir coin'den bahsediyoruz. Tabii ki bunu dipten alıp daha önceden PancakeSwap borsasından alıp hold yapan insanlar sadece şuradan hesaplaması yapıldığı zaman elli sekizden şu anki güncel kuru ne kadar? iki yüz kırk. Paralarını beşe katladı arkadaşlar. Hold yapan insan kripto para borsasını her zaman kazanır. Şimdi <clears throat> Kabosu token'in diğer e, bizlere sunduğu avantajlardan biri yüzde bir likit özelliği, şey yüzde beş likit özelliği var arkadaşlar. Bu ne demek? Siz hold yapacaksınız. Atıyorum Kabosu coin token aldınız on milyar adet. Size yüzde beş <clears throat> yapılan işlemlerden artan yüzde beş oranındaki komisyonların yüzde beşi sizlere hediye olarak dağıtılıyor arkadaşlar. Şimdi başka buradaki yol haritalarını tek tek kendiniz inceleyebilirsiniz. Yeterli seviyede İngilizceniz yoksa Translate'ten çevirerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Token'ın geleceği gerçekten var. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Kendi borsasını yaratma gibi bir durumları söz konusu olabilirse, ki özellikle bu köpek coinleri Elon Musk tarafından çok fazla destekleniyor. Kendi borsalarını yaratabilme imkanları olursa şayet, yani bu token'ın bir yıl içerisinde, yani maksimum bir yılda artık sentlerle ifade edilebilmesi hiç de sürpriz olmaz. Nasıl mı? Şimdi PancakeSwap borsasına hemen bir bakalım. Daha doğrusu PancakeSwap borsasının kendi token'ına bir bakalım. Şu an on yedi dolar seviyelerinde geziniyor. Tabi bu kırk dolarları, kırk üç dolarları, hatta kırk dört dolarları kadar görmüş durumda. Şimdi arkadaşlar bu token geçen sene November, December, October. Tamam. yirmi iki yirmi iki Ekim iki bin yirmi tarihinde ne kadar olmuş abi? onuncu aydan beşinci aya gelmişiz. yedi ay olmuş. yedi ayda altmış bir sentlerden kırk dört dolarları kadar görmüş durumda. Tabii ki şu an genelde, yani genel olarak piyasadaki e, <clears throat> düşüşün, panik havasının etkisiyle şu an on yedi dolar seviyelerine kadar inmiş durumda. Şayet Kabosu token içinde e, böyle bir durum söz konusu olabilirse şayet, ki dedikodular o yönde. Yani bu token'ın bir sene içerisinde bir sent, iki sent veya işte elli sent seviyelerine ulaşması hiçbir şekilde sürpriz olmayacaktır. Mesela başka bir örnek ne? Birinç borsasının kendi token'ı Bridge.
Şimdi bu token neymiş, ne olmuş abi? Hemen bir bakalım. seksen iki centlerden e, A T H seviyesi kaçmış bunun? yedi nokta on üçlere kadar görmüş. Yani on kat artmış. Tabii ki bu borsanın e, hayata geçirilip geçirilmeyeceği şu an bir muamma. Tabii ki biz dedikodulardan bahsediyoruz. Tabii ki e, kesinlik arz etmiyor şu an bizim için. Lakin böyle bir durum olması bizlere gerçekten devasa paralar kazandırabilir. Ki e, Hotbit ve Probit borsalarındaki e, listelenme olayları bile token'a on kat değer kazandırdı arkadaşlar. Ki diyelim ki zirveden satamadınız. E, bu arada dört saatliğe bakıyoruz. Geldiniz şimdi sattınız. Paranız beşe katlandı. Bitcoin Reflect'te e, işte bu coin scam olduğunu söyleyen falan oraya gelip yabancı yatırımcılar yazmış vesaire. Hayır abi, durum öyle değil. sıfır nokta yedilerden sıfır nokta on beşlere kadar çıktı. Yani iki kat değerlendi. Ve kaç gün oldu bu videoyu atalı ben? üç gün olmuş. Şayet PancakeSwap borsası zaten e, sizin bu tokenları, tokenları alabileceğiniz, ilk alabileceğiniz borsa. Buraya belli bir miktar parayı yatıracaksınız. üç beş ay bu tokenlara e, süre tanıyacaksınız. Sizlere belirtmiş oldukları sitelerde, yani ana sitelerinde yol haritalarına uyuyorlar mı? Bunları takip edeceksiniz. Yapacağınız tek iş bu. Yani <clears throat> altı ay gibi orta vadeli sürelerde yatırım yaptığınız, özellikle bizim e, videosunu çekip önerisini yaptığımız tokenları değeri e, on kat artmış veya belki de yüz kat artmış şekilde hesaplarınızda görebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle hafife almayın. Şu an kripto para borsasında genel bir düşüş hakim zaten. Bitcoin hala otuz sekiz bin dolar seviyelerinde geziyor ve kararsız bir durumda. Aşağı yönlü mü, yukarı yönlü mü kırılım gerçekleştirecek hala belirsiz. Hal böyleyken e, bu şekilde ufak, irili ufaklı e, henüz yani bu an için bahsediyorum. Şu an irili ufaklı tokenları e, cüzdanlarınıza eklemeniz sizlere orta ve uzun vadede kazandıracaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Zaten hiçbir şekilde yatırım yapmadığımız token'ın tavsiyesini sizlere vermiyoruz. Ee, biz de bu token'a elli dolar gibi bir miktar yatırımda bulunduk. Yani <clears throat> elli dolarla kimse ölmez. Ama Şayet bunun on x yapması bana ne kazandırır? beş yüz dolar. yüz x yapması ne kadar kazandırır? beş bin dolar. beş bin doları şu an güncel kurla çarptığınız ne, ne kadar yapar? kırk bin liranın üzerinde para yapar. Geleceğe yatırım yapın arkadaşlar. Yani demek istediğimiz olay bu. Ee, token veya coin fark etmez. İster e, ayı piyasası gelsin, ister fiyatlar dipleri görsün, fark etmez. Siz sabırlı olduğunuz sürece ve yatırım yaptığınız token veya coin'in projesine, yol haritasına inandığınız sürece daima kazanacaksınız arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken tek şey sabır ve e, coin'in projesine iyi araştırmak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim.